Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bravo sana Gülcan.
Tamam. Şimdi asıl konumuza gelelim. Onur Bey.
Gelelim bakalım.
Ee, biz soru cevap sürekli yapıyorduk ama ben bunu hikaye olarak paylaşamıyordum. İşimin yoğunluğundan kaynaklı. Ben de bunlara toplu olarak bir YouTube videosu çekelim istedim. Onur Bey'imizin desteğiyle beraber.
Geliyorum.
Evet.
Gözlüğümü aldım ya. Ben kendime baktım göremiyordum. Hı.
Şimdi Onur Bey tamamlandı gözlüğüyle beraber tekrardan selamlar.
Merhabalar, geldim.
Ee, o zaman sorularımıza başlayalım. Hazır mısın Onur?
Kahven de çok güzel olmuş ya. Bak yanlardan da akıtmış.
Bak bak köpüğe bak köpüğe köpüğe.
Bak bak. Dökmüş.
Hı. Şimdi genel olarak sürekli sorulan ama sürekli açıkladığımız bir soru. Nasıl tanıştınız sorusu. Şeyma arkadaşımız sormuş bize. Ben başlayayım. Çok kısa kısa çekeceğiz bu arada. Şimdi şöyle, ben bir gitarist arıyordum. Ama gitar öğretecek, ders verecek. Çalışmıştım, gitar almıştım kendime. Sonra çalıştım ya.
Çalıştın mı, abim mi verdi?
<laughs> Vallahi çalıştım.
<laughs>
Ondan sonra bir baktım ben de e, arkadaşımız var Ali Haydar, buradan da izlerse selam olsun. Kendi kanalını atmıştı bana Instagram'da. Akustik. Söyle.
Akustik.
Akustikti. Ben de oradan Onur'u gördüm. Ali Haydar da arkadaşım, yani tanıyorum kendisini. Dedim ki hani e, gitar çalan bir arkadaşı var. Dedim bir mesaj atayım, ders veriyor mu? Sordum, ders veriyorum vermiyorum, Araf'taydı böyle. Bir konuşmaya başladık. Üç gün sonra sevgili olduk. Üç ay sonra buluştuk. Ama ilk Onur açıldı. Ben şey demiştim.
Yani direkt illa belirtiyor Onur açıldı diye.
Ama sen açılmadın mı?
İlk ben bunu tersledim, tamam mı?
<laughs> Ya.
<laughs> Sonra da tekrardan yazdım tabii. Ama iyi ki de yazmışım. Öyle hemen aşk dolu bakma bana. Hemen devam edebilirsin.
Sevmez romantikliği. Sonra ben arkadaşıma dedim ki ya Onur bana böyle yazıyor ediyor. Hoşuma gidiyor ama bunun biraz dışarıdan umursamaz tavırları var. Bunu Instagram'da da zaten çoğu kez söylüyorsunuz ama Onur dışarıdan göründüğü gibi bir insan değil. Ki iyi ki de değil. Dedim ki benim dedim bu çocuktan uzak durmam lazım, konuşmamam lazım çünkü canımı yakar dedim.
Neden? Niye öyle bir izlenim mi bırakıyorum ben arkadaşlar?
Öyle bir izlenimi yok baba benim.
Ben öyle bir izlenim mi bırakıyorum ya? Hemen yazın yorumlara.
Hemen. Neyse sonra ben bunun arkadaşım, ben bununla sevgili oldum Onur'la ama hiçbir şekilde kimseye <laughs>
Ben bununla sevgili oldum Onur'la.
ama kimseye hiçbir şey söylemedim çevremden. Bir yakın arkadaşım vardı, ona bile biraz zaman geçtikten sonra söyledim Beyza'ya. Çünkü hani gitmez düşünüyordum, düşüncesindeyim. Sonra arkadaşım bana mesaj attı, dedi ki uzak durabildin mi? Ben dedim ki sevgili olduk. Bana diyor senden hoşlanıyor mu? <laughs>
Ya niye bu milletin içinde söylüyorsun şu an? Şaka yapıyorum tabii.
Ama ben de ona aşık olduğumu söyledim sonrasında. Çok beğendiğimi, hoşuma gittiğini, tavırları, hareketleri gibi böyle tanıştık. Biz üç ay ayrıydık Onur'la. Yani uzak ilişki mesafemiz vardı. Çünkü bu da sorularda vardı. Bunu da anlatayım. Biz ilk üç ay e, yine uzak mesafedeydi. Onur geldi. Belli bir süre buradaydı. İzmir'de çalışıyordu. Aydın'da oturuyoruz bu arada. Ben Aydın'da, Onur Köşk'te. İlçesinde. Aşkım üç ay biz görüşemedik ama üç ayın sonunda geldiğinde bana yaptığı tek şey şuydu yapar. Ben çok heyecanlandım. Her zamanki Popeyes'in önündeyiz. Ben çok heyecanlandım. Daha tanımıyorsun çocuğu. üç ayda sevgilisin ama. Tek yaptığım şey yapıyor.
Bak ilk baş elini aldı, tamam mı? Kalbim çok atıyor falan diye söyledi.
Ama böyle elim ayağım, ben böyle yaptım yani.
Elini kalbine götürdü.
Nasıl yaparsın yani? Tanımıyorsun.
Ondan sonra ben de <laughs> bunun yüzü bana çok ufak geldi, tamam mı? <laughs> Yüzünü elimle ölçmüştüm arkadaşlar. Şu şekilde. Anlamsız bir şekilde anlamadım ben de.
Çok anlamsızdı. Yani çok garip gelmişti. Sonra biz çok güzel yol aldık. Çok şükür. Allah da nazar etmesin inşallah. Biz çok e, şeyler yaşadık hayatımızda. Ama Allah var, hiçbir zaman da öyle çok uzun bir ayrılığımız olmadı. Ya da ayrılığımız olduğunda e, farklı sorunlar yaşamadık. Ayrılsak bile hep konuşuyorduk zaten. Ona da ayrılık denmezdi. Tırnaklarını yiyorum.
Niye yalan söylüyorum millete, doğruları söylemiyorum?
Aşkım yalan.
<laughs>
Niye benden ayrılınca başkasıyla mı konuştun?
Evet.
Yapar bu.
<laughs> Yok yok.
İşin gırgırı tabii ki. Sonra e, uzak mesafe ilişkisini nasıl yönettiğimizi sormuşsunuz. Biz iki buçuk yıldır sevgiliyiz. Dün iki yıl dört ay oldu. Dahil ol biraz. Çocuğum benim.
Hı.
E, biz sürekli uzaktaydık. altı ay askerliği <laughs> vardı. Üç ay sevgili olarak.
Kendisine çok teşekkür ederim. Yani kolay kolay insan beklemiyor. Sabretmiyor. O yüzden teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sen de güzel hissiyatlar verdiğin için ben seni bekledim.
Devam ki.
<laughs> Neyse. Son Onur geldi buraya, tekrar bir Aydın dışına işe gitti. Çalışmaya yine bir ayrı kaldık. Yani bizim iki buçuk yılın maksimum bir buçuk yılı hep ayrı geçti. Askere gidecek. Ona daha yeni kavuşmuşum. on sekiz gün pandemi yasağı geldi. Pandemi bitiyor. üç gün sonra askere gidecek ve ben o zamanlarda on sekiz yaş altı olduğum için ben bundan <laughs> çıkamıyorum. Böyle bir uzun ilişki, uzun mesafe ilişkimiz vardı ama onu e, en büyük öneri ne mesela, uzun ilişkiyi nasıl yapıyorsunuz, nasıl ilerliyorsunuz gibi sorular çok geliyor.
Daha çok kadında bitiyor her şey ya. Genel olarak kadında bitiyor. Erkekte biraz uyum sağlaması lazım yani. Ee, hiçbir ilişki tek taraflı gitmez. Bunu herkes biliyor zaten. Önemli olan birlikte bazı şeylere göz yummak ve e, Güzel gitmesi dileğiyle diyelim. Ne diyelim bilmiyorum işte öyle. İki taraflı uyum sağlaması lazım.
Tamamen. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Güzeldi bu.
Evet. Ee, ben Onur'a güvensizlik yaşatmış olsaydım
Yani işte onu demeye çalıştım. Kadın.
Onur asla benimle olmaz ya da Onur bana. Yani bizim hiç aramızda sen şunu yapacaksın ama ben sana güvenmiyorum ya da güvenmiyorum yapmayacaksın tarzında hiç konuşma geçmedi. Güven sorunu hiç yaşamadık aramızda çok şükür.
Evet.
Şimdi farklı bir soruya geçelim. Kaç yaşındasınız? Ben yirmi yaşındayım, Kasım yirmi dokuzda. Onur Şubat.
on dokuz yaşında, yirmi yaşına girecek.
Ya.
on dokuz yaşındasın.
Onur da yirmi üç buçuk yaşında.
He, yirmi üç buçuk evet.
Evet. Gerçek,
Şubat'ta yirmi dörde gireceğim.
gerçekten aşk sevgi var mı? Çünkü hep yarı yolda kaldım. Gerçekten var. Rabbim öyle güzel bir zamanda nasip ediyor ki. Ama bu az önce Onur'un...
<laughs>
Ya bak kalkar giderim ha. Küserim sana.
Tamam tamam hadi.
Hadi sen yanıt.
Şaka yapıyorum ben tabii.
Tamam, bunu sen yanıtla. Gerçekten aşk sevgi var mı? Çünkü hep yarı yolda kaldım. Hadi yanıtla bebeğim.
Zaten bize alışılmışlık var ya. <laughs>
Böyle çok odundur kendisi bu arada.
Ya tabii ama şöyle bir şey var. Ee, bunu kimse e, bilemez ama e, söylemek de pek sevmiyorum.
Alışkanlığın yanında...
Her zaman bir taraf daha çok seviyor. O da belli kafa salladı bak. <laughs>
Ya sen sevmiyor musun?
Bak ben sevmiyorum demedim bak yine.
<laughs>
Arkadaşlar şunu linçleyin biraz ya. Lütfen rica ediyorum sizden.
Seni seviyorum.
Aynısından. <laughs> Ben de seni seviyorum tabii ki de.
Ee, diğer soruya geçelim. Uzun ilişkinizi sordum.
Geç.
Çok tatlısınız. Teşekkür ederiz. Hmm. Sizce aynı yaşta sevgili olup evlenmek doğru mudur? Yaşın hiçbir önemi yok. Benim abim yirmi beş yaşında, ablam yani yengem yirmi dokuz yaşında ve şu an iki yaşında çocukları var.
Kesinlikle.
Hiçbir zaman sorun değil. Yani büyük olması da sorun değil, aynı yaşta olmak da.
Önemli olan
Anlaşmak.
anlaşmak. Aynen öyle, anlaşabilmek yani.
Bu kadar. Çok zorlandığınız zamanlarda nasıl dayandınız? Bunu bence Onur Bey'e soralım.
Çok zorlandığım zamanlar oldu.
Benim sabrım
Evet. Onun sabrı ya bak cidden sabır çok önemli.
söyleyeyim. Ben çok zorlandığım zamanlarda nasıl dayandım? Şimdi çoğu insan çok zorlandığı
Sevgi olmasa niye dayansın ki?
ki ayrıca insanlar dön-, bu dönemde gerçekten çok çabuk soğuyabiliyor, uzaklaşabiliyor. Ben hiçbir zaman soğuma taraftarında değilim. Mesela kavga mı ettik? Çok mu büyük kavgamız? Kesinlikle direkt şunu düşünüyorum. Direkt galerimden güzel fotoğraflarımızı açarım, anılarımızı. Onu düşünüyorum. Ne kadar sevdiğimi hissederim. O zaten soğumam için, yani soğumayı aklınıza soktuğunuz zaman da zaten otomatik olarak soğuyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben iki buçuk yılın, iki yılın, iki buçuk yılın hiçbir gününde onu ve ne ondan soğuduğumu, ne onu sevmediğimi, ne de kavga esnasında bile en kötü kavgamızda onu seni istemiyorum dahi demedim.
Diyemem de. Allah da dedirtmesin.
Teşekkür ederim. İnşallah dedirtmez. Teşekkürler niye dedim ben anlamadım ki ya. Amin.
Bu arada yine alta yorumlar gelir, niye onu böyle biraz falan filan.
İnşallah.
Onu benim zorumla kameranın önüne oturuyor biraz. <laughs> Alışık değil. Onlar gibi.
Gözlerim yaşardı ya.
Şimdi evliliğe nasıl ikna ettin?
Evliliğe nasıl ikna etti? Zorla aldı.
Ay dedik.
Ben almadım bak abi. Ciddiyim bak.
Parasını da verdim ha ona göre. Dedim benim olduk.
Kendisi de evlenme teklif edecekmiş bana. Herhalde öyle bir şeyler olabilir.
Aa şey ben <laughs> gidiyorum. <laughs> Bay bay.
Tamam kendine iyi bak hadi bay bay.
Ee, evliliği şöyle aslında biz biraz da zaten hep bunu konuşuyorduk ama ben sosyal medyada da söylüyordum.
Kahve soğuyacak.
Biz doğru zamanı bekliyorduk. Yani ekonomi devrindeyiz arkadaşlar. Şimdi kimse de bunu inkar, inkar etmesin.
Dökmedi.
Aşkım ya. Kimse de bunu inkar etmesin. Ekonomi devrindeyiz. Biz istesek bir yılımızı doldurduğumuzda da evlenirdik.
Borçla evlenmek istiyorsanız e, istediğin kadar güzel gelinlik alabilirsin, istediğin kadar güzel damatlık alabilirsin, paraları saçabilirsin, o kadar altın alabilirsin.
Evlenirsiniz.
Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin. Ama e, rahat yaşamak istiyorsan bir iki saniye susabilirsen.
Bizim böyle anlaşıyoruz. Hep bakıyor. Ben de ona bakıyorum. Sonra sakinleşiyor. <laughs>
Laf arasına girmesini sevmiyorum da. O kendisi de biliyor ama önemli değil.
Evet, bazen unutuyorum.
Bazen bazı şeyleri
Tolere edebiliyor.
törpüle, törpülemek lazım. Önemli değil. Ee, ne diyordum ben? Hatırlamıyorum.
Borçlu evlenmek istiyorsanız istediğiniz zaman da evlenebilirsiniz.
He, borçla evlenmek... Yok. İstediğin zaman da zaten insanlar evlenebilir.
Borçlu evlenmek istiyorsa hani iki yılı...
İstediğin zaman denmez ona. İstediğin gibi harcayabilirsiniz.
Ne denir? Heh.
Borçla evlenmek istiyorsanız. İstediğiniz gibi harcayın. En lüks arabayı tutun. <laughs> Güzel yer tutun.
Mercedes.
Ya önemli olan yer, giydiğin kıyafet, gelinlik değil. Anlaşabiliyorsan herkes giyebilir en güzel şeyi.
Biz birçok şeyimizi tamamlama yönündeydik. Birçok şeyimizi tamamlama, tamamladık. Hiç kimseye bir borcumuz yok eşya konusunda, diğer konularda. Ve biz bunları başardıktan sonra bu kararı aldık. Bir de hani herkesin ilişkisi dört dörtlük değildir arkadaşlar.
Yani.
İlla ki bir şeyleri yoluna koymaya gideceğiniz bir zaman olacak. Çünkü nişanlılık evresi, evlilik çok basit şeyler değil. Ne kadar çok severseniz sevin. Ne kadar anlaşabiliyor oluyorsanız anlaşın. Bunu tam söyleyemedim.
Yo, oldu oldu.
Ondan sonra e, yani çünkü çok zor bir yol. Bunun için hani ilişkinizde kötü yanlar varsa, birbirinizle mutlu olmadığınız, bunları ilk olarak düzeltmemiz gerekiyordu.
Evet.
Yoluna koyduk diye.
Devam edelim.
Sevgili misiniz? Evet, daha evlenmedim.
Bırakmıyor konuşayım işte, ne yapacağım?
Daha sustum. Onun
Bak belki kaç kelime etmişimdir siz söyle.
ya.
Sürekli çok konuşuyorsun ya. İnsan der ki bir dinleneyim. Yok, devam.
Tamam, Onur Bey, nişan var galiba. Hayırlı olsun. Çok fazla soruluyor ve ne zamandır tanışıyorsunuz?
Ne zamandır tanışıyoruz? yirmi dokuz sıfır altı günden iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi iki mi?
Evet.
yirmi dokuz sıfır altı iki.
Ay pardon.
<laughs> Boom! <laughs>
iki bin yirmi.
iki bin yirmi bir. İkimiz de bilmiyoruz. Ya önemli değil bunlar ya aman.
Değil yani. Şimdi ben de bilmedim ya, ondan önemli değil. Boş verin.
Böyle şeylere takılıyorlar ya bazı kızlar falan. Gerek yok.
Hayatımda hayatımda. Gerek yok.
Yani anlaşabiliyor mu hayatında mı bitti. Senin suyunu da içiyor.
İçen bir yudum bırak. Nişan var galiba. Hayırlı olsun ve ne kadardır tanışıyorsunuz? Çok soru geldi. Toplu olsun. Onur Bey.
Bekle bir saniye.
<laughs> Tamam.
Nişanımız on üç Kasım. Haberiniz olsun. Gelen varsa gelsin. Cümbür cemaat bekleriz.
Yani parasını karşılayacaksanız buyurun gelin.
Boş geliyorsanız gelmeyin kardeşim. Gerek yok yani.
İban atabiliriz falan, şaka tabii ki.
Şaka yapıyoruz.
yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmiden beri beraberiz. Nasıl tanıştığımızı anlatmıştım. Ee, sen o sıra biraz kız hazırlık için, evet söz için. Onur neden bu kadar çok kameraya bakıp oynuyor? Söylediğim gibi Onur her zaman çoğunlukla benim zorumla biraz kamera önüne geldiği için alışık değil. Ben de alışık değilim de hani bu topları sevmiyor aslında.
Alışık değil değil de ben aslında böyle şeyleri sevmiyorum. Yani e, benlik değil yani.
Evet.
Ben daha çok sakinim yani. <laughs> Geri geri planda durmayı seviyorum falan diyormuşum da hiç alakam yok.
Ee, hiç, hiç ayrıldınız mı? Hiç ayrıldınız mı?
Ayrıldık bir üç aya kadar yakın bir sürede ayrılmışlığımız vardır. Ee, önemli olan netice ama.
Ve hep de konuşuyorduk zaten.
Konuya açıklık getirmişizdir. Tamam.
Bir sorum daha olacak. İnternette tanıyıp da sevdiğiniz insanlar oldu mu? Öncelikle şuna şöyle cevap vereyim. Onur'un, Onur Gülcün hesabına girip de böyle çok nadir konuştuğu, cevap verdiği insanlar vardı. O da e, erkekler falan yazdığı zaman, Onur'a karşı bir soru sorduğu zaman Onur konuşuyor. Ama benim çok güzel tanıdığım insanlar var. En başından bugüne kadar hala konuştum ve iyi ki de varlar. Sizi çok seviyoruz demişler. Çok teşekkür ederim. Bu soruyu sana sorayım.
Hı. Hadi sor bakalım.
Ee, Mücahit diye biri, bir takipçimiz, selam olsun.
Selamlar olsun.
Şöyle ben seviyorum, ilgi gösteriyorum, of seviyorum diyor ama aşk kelimeleri kullanmaz demiş.
Kim?
Sevgilisi.
O sevgilisi.
Mücahit Bey'in sevgilisi. Heh. E, sev, ben sana seni seviyorum falan diyorum ama sadece sevdiğimi söylüyorum. Aşk yani Onur canım şöyle yapalım mı değil mi?
Yanlış an- anlıyorsun bence.
Yok. Şöyle ben seni seviyorum, ilgi gösteriyorum, of seviyorum diyor ama aşk kelimeleri kullanmaz.
Bir dakika bir dakika ben hemen açıklık getireceğim.
Önemli olan...
Bu önemli.
Günaydın, ben Onur'un yanına gidiyorum.
Ne? Bir insanın e, illaki seni seviyorum aşkım bir tanem canım demesine gerek yok. Ha, bazen insan istiyor, duymak istiyor falan. E, ama önemli olan önemli olan şu. Sen onun seni sevdiğini ve sana değer verdiğini biliyorsan konu kapanmıştır. Söylemesine çok da gerek yok. Bazen insan ister istemez istiyor yani. Ama olay bu. Tamam.
Teşekkür ederiz. Şimdi ileride çocuklarınızın ismini düşündünüz mü? Bir hikayesi var mı? Onlar sürekli tombul tombul böyle vılkım vılkım çocuk atıyor.
Ben hep istemiştim bak, e, şöyle söyleyeyim, ben hep hayırlısını diledim her zaman.
Evet.
E, önce sağlıklı olsun, e, ailesine değer versin, aile değerini iyi bilsin. Ama böyle ekstralar derler, ekstralara girdiği zaman ben böyle tombul çocukları seviyorum. Sarışın bembeyaz olacak, tombul böyle
Böyle lokum lokum olacak.
tokatlayacak.
Lapık lapık.
Olursa e,
İsmini de söyle.
bir şeyler yapmayı planlıyorum yani. İsmi e, valla ben e, söyledim güzel, erkek olursa Alp.
Ortak kararımız.
Yo, ben söyledim. <laughs>
Beğendiğim için ortak kararımız oluyor.
Tamam, o da beğendiği için, onayladığı için o oluyor. Yani ben Alparslan Aslan istiyordum. Aslan çok sade kaldığı için cimbomluyuz ya.
Alparslan Bilgiç.
Şöyle gösterelim. <laughs> Aslan koyacaktım sadece de çok e, şey olmasın diye Alparslan tercih ettim.
Amaç Alparslan Bilgiç ne kadar güzel.
Hayırlısı olsun öncelikle.
İnşallah. Şimdi Onur abi şarkı çıkarmayı düşünüyor mu? Onun böyle hiçbir düşüncesi yok.
Yok ya, öyle öyle bir şeyim kesinlikle yok. E, çünkü çok da çok da iyi değil sizim ya.
Ama belki ama ay çok güzel.
İdare ediyorum böyle arada ufak tefek söyleriz ya.
Ama şimdi evlendiğimizde Allah nasip ederse belki olabilir. Belki. Ama böyle bir düşüncesi yok.
Bilmiyorum. Ama böyle bir düşüncem yok.
Yok.
Olursa da yaz bana, olur mu?
Belki yöneltebiliriz. <laughs>
Yaz bana.
Yüzükler ne zaman geliyor sorusunu sormuştuk.
Yüzükler aldık yani.
Aldı, alındı yani.
Aldık yani.
Çok tatlısın maşallah. Bir çift birbirine bu kadar mı yakışır?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Gönlümüz kalbimiz bir. Bundan dolayı.
Yaklaşsana, gözlerimize baksınlar. Dur yaklaş biraz daha bakayım. Bak benimki hangi renk? Seninkisi yeşil, benimkisi sarı gibi bir şey. <laughs>
Bence çok güzel iş.
Ee, arkadaşlar e, yine uzun zamandır takipçimiz ama sürekli bizimle beraber evlilik ne zaman sevgili Ongül çiftimiz yazmış. Evliliği hani biz nişanlılık süresi ne kadar makulse o kadar diyelim.
Evli
Bir zaman vermeyelim şimdi, yanlış olur.
daha çok e, nişan dediğim gibi on üç Kasım, yani önümüzdeki ay işte. E, düğünde Nisan Mayıs gibi falan civarı düşünüyoruz yani. Sadece düşüncemiz yani.
Düşüncemiz var.
Daha erken de olabilir, geç de olabilir, bilmiyorum. Sadece düşünce bu.
Bir de e, demiş ki on gül, Onur Gülcan'ın şeysi. Şimdi bizi Onur'un Onur Gül'ün gülü.
on gün mü? He, he, tamam.
On gül. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlarım, sizden şöyle bir şey talep ediyorum. Ee, hani hashtag mi deniliyordu ona? Hashtag, yorumlara hashtag on gül yazabilirsiniz mesela. Bu bizi çok mutlu eder.
Bunu ilk defa duydum, güzelmiş.
Güzelmiş. Şimdi e, vermiş olduğunuz sorular, sormuş olduğunuz sorular çok güzeldi. Çok keyifli bir gündü.
Çok teşekkür ederiz yine.
Teşekkür ediyoruz bu videoyu çekmemize vesile olduğunuz için, bizlere değer verdiğiniz için. Değil mi? Ondan sonra biz sizleri çok seviyoruz.
Hı hı. Evet, sizi çok seviyoruz.
Çünkü hep yanımızdasınız.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Kap.